Şu.
Ben bunu kabul etmem. Düzgün bir şey çek.
Kim ki o?
Türkiye yazıyor. Düzgün bir şey çek. Görünmeyen birini çek. Mızıkçılık yapma. Bunda da Süper Lig yazıyordu neyse. Görünmeyen birini çek.
Şu ne? Şu merak ettim. Bunu al.
Bu ne ya?
Tamam şey ver, ipucu ver.
Zamanında Arsenal'da oynadı. Avrupalı bir futbolcu.
Zamanında Arsenal'da oynadı. Avrupalı bir futbolcu.
Evet.
Futbol bıraktı mı?
Evet.
Teremi.
Hayır. 4 soru hakkın var. 2 tahmin hakkın var.
Zamanında Arsenal'da oynadı. Avrupalı bir futbolcu. Mevki forvet mi?
Hayır.
Orta saha mı?
Evet.
Orta saha. Zamanında Arsenal'da oynadı.
Son iki soru hakkın var.
Avrupalı bir futbolcu. Arsenal'da oynadı. Avrupalı bir futbolcu. Ramsey.
Hayır. Bir tahmin iki soru hakkın var.
Bu futbolcu daha önce Türkiye ile hiç karşılaştı mı?
Hayır. Otomatikman karşılaşmadı. Son soru hakkın, son iki tahmin hakkın, bir tahmin hakkın var.
Tamam. Aklıma gelen tahmin hakkımı söyleyeyim, bunu saymayak.
Tamam söyle hadi.
Rosiçki'ydi aklıma gelen.
Hayır.
Rosiçki değil. Ananı avradım. Rosiçki değilse kim lan bu? Bu oyuncu Türkiye'de oynadı mı?
Oynadı.
Şu an Reis gaz mı yapıyor?
Ne?
<laughs> Gaz mı yapıyor? Kuruluş, Osman falan oralarda oynamak için çabalıyor mu?
Kim?
Mesut Özil.
Hayır.
Aa, Mesut da mı değil? <laughs> Türkiye'de oynadı.
Hayır.
Tamam bir şey bir hakkında olsun.
Hayır.
Türkiye'de de oynadı. Ananı avradını. Orta saha Türkiye'de oynadı. Türkiye'de Big Six'ten birinde oynadı. Futbolu bıraktı. Aa, Arsenal'da oynadı.
Son tahmin hakkın. Bir ipucu vereyim mi?
Ver.
<laughs> Ne versem, ne versem, ne versem. Türkiye'de şampiyonluk yaşadı ve Türk.
Şampiyonluk. Ha. Reis 150 milyon euro. <laughs> Demet Özdemir'in kariyerini bitirdiği topçu. Oğuzhan Özyakup. Oğlum çok zormuş bu ya.
Evet.
Ama bildim.
<laughs>
3'te 3 bildim. Arkadaşlar bugünkü oyunda 3'te 3'ümü aslanlar gibi Salah'la, Mehmet Topal'la ve Oğuzhan'la bildim. Bir sonraki bölümde Adem yarışacak. Adem'i de göreceğiz. Tarifefutbol kanalından hepinizi selamlıyoruz. Görüşmek üzere.